6. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa 56 Cevapları. Tutku Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Tutku Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 56. Allah ve ahiret gününe iman eden misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden komşusuna eziyet etmesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin ya da sussun. Aşağıdaki tabloda kendinize uygun bölümlere X işareti koyunuz. Böylece kendinizi değerlendiriniz. Cevap. 6. Sınıf Tutku Yayıncılık Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa 56 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.